Batman'in en üst düzey insan olduğunu falan söyleyenlere ufak bir mesajım var. Hayır. Hayır değil. Olamaz. Çünkü insan değil. Bu adam tam bir aygır ve insan olmasına imkan yok. Bunun insan olduğuna inananın da inandıranın da hepsinin
Kozmikçim, iyi misin? Yani bak bir kendine gel, ne bileyim. Sakin falan ol, bir su iç. Sonra devam edersin. Yani böyle devam edersen kaza falan dikecekler seni.
Ama bunu insanlara anlatmam lazım. Hani öğrenmek zorundalar, yoksa bu çünkü Batman geyiği böyle sonsuza kadar gidecek.
Hadi bak, sun's getting real low. Gel kendine. Ha şöyle. Daha iyi misin? Durayım mı biraz daha? <laughs> Hem clickbait falan da yaparsın, izleyici gelir.
İyiyim, iyiyim, sağ ol, tamam. Clickbait'ten saldırmasınlar sonra. Hani zaten bunu anlatmak zorundayım. Daha da fazla bekletip işleri daha da kötü bir hale getirmeyelim.
İyi, ben kaçtım o zaman. Sonra görüşürüz. <laughs>
Güzel. Başlayalım o zaman.
I am Batman.
Bakın şimdi şöyle bir durum var. Tamam, biliyorum Batman'i seviyorsunuz. Ben de seviyorum zaten. Ama asla konuşmadığımız ve konuşup kararlaştırmamız gereken bir konu var. Bu adam insan olamaz. Zamanında insanlar sırf Green Arrow yani Oliver işte saniyede normalden biraz daha fazla ok atabiliyor diye hayvan gibi tartıştılar. Niye bunu Batman'e yapmıyorlar bilmiyorum ama biz yapacağız. Hadi şu insan aygırının başarılarına falan bir bakalım.
I'm Batman.
Baştan söylüyorum, zeki olmasını falan katmayacağım bile bu işe. Hani varsayalım ki Allah vergisi bir şekilde 192 IQ'su var ve o yüzden tahmini 160 ila 180 arası IQ'su olan Einstein'ı da geçiyor. O yüzden onu yargılamayacağız. Ama yargılayabileceğim bir şey varsa kasları. Evet, kasları. Niye biliyor musunuz? Hayır, ben göbekli olduğum ve Batman'i kıskandığım için falan değil. İşte tam da şu yüzden. Bu adam 1.85'lik, 95 kiloluk bir savaş makinesi ve bunlara rağmen kavga ederken kodumun insan azmanı balerin gibi oradan oraya uçup düşmanlarının üstünden çıkıp altından yerine geri dönebiliyor. Bir dakika lan, Batman 1.85 miymiş? Hayda. Aa, harbi 1.85'miş. Öyle deyince normal geldi ama bu yavşak yarasının balerin gibi oradan oraya uçabildiği gerçeğini değiştirmiyor. Hani olaya şöyle bakın. İkimiz de Batman'le ortak bir şekilde ayaklarımızı göremiyoruz. Tıpkı bu videoyu izleyenlerin çoğu gibi. Ama ben malum o da arkadaşım olan göbeğimden dolayı önümü göremiyorken bu adam kafam kadar olan kaslarından dolayı göremiyor. Hani o kadar kaslı, siz düşünün. Yumruklarıyla duvar kırabilecek kadar güçlü, tamam mı? Hani bisepsleri, trisepsleri, deltoidleri, göğüs kasları ve diğer bilmem tüm kaslarının her birinin kafam kadar olduğu bir adamdan bahsediyoruz. Bu bilgiyi fark edince düşünün ve söyleyin bana, öyle bir adam sizce de böyle hoplaya zıplaya kavga ederek hareket etmesi normal mi? Edebilir mi?
Ben söyleyeyim mi? Hayır.
I'm Batman.
Hadi onu da geçelim ve biraz da çizgi roman olaylarına bakalım. Hani önceki şeylere bunlar ciddiye alınmaz, ana olaylar çizgi romanlarda olmuyor, onlar sayılmaz, evli evli diyecekler için çizgi romanlara da bir bakıyoruz ve wow! Darkseid'ı tek başına bir zırh alıp yenmiş. Bu Darkseid'ın normal Darkseid'ın bir avatarı falan olması gibi falan fark etmez. Superman'in ben bu adama karşı kendimi tutmak zorunda değilim dediği birinden bahsediyoruz. Evet, zırh insanın yaşam gücünü çekiyor. Ondan güçlü diyebilirsiniz. Ama o zaman ben de şunu sorarım. Bu kadar güçlü bir zırha enerjiyi nasıl bir insan verebiliyor? Bunu bir düşünün. Tabii buna benzer apokalips olayları orada da bitmiyor. Darkseid'ı adamın kendi gezegeni olan Apokalips'te yenmesi yetmiyormuş gibi oradan aldığı bir Chaos Shard ile oğlu Damian'ı da şlaps diye diriltebiliyor. Evet, şlaps diye. Lazarus falan da yetmedi. Adamın artık evrenin dengesiyle oynayabilecek güçte enerjiler falan lazım beyefendiye. Neyse, sıradaki olaya geçelim.
I'm Batman.
Ah, o da kimmiş? Aa, Reverse Flash mı o Batman'le kavga eden? İlginç. Hatta o kadar ilginç ki Batman Reverse Flash'ın yumruklarına falan bile dayanabiliyor. Batman Reverse Flash'ın yumruklarına mı? Wonder Woman'ın bile bir yumruktan sonra diğerlerini Superman'den daha güçlü hissettirdiğini söylediği adam mı? Yani tamam, neden olmasın, Reverse Flash belki avıyla oynamak istemiştir diyeceğim de. Peki ya Reverse Flash'ı şaşırtıp durdurmasına ne demeli? Hem zaten yerdeyken ayağına hem de zaten yerdeyken ayağına batarang saplayarak durdurmasına ne demeli? Zamanı durdururmuşçasına hızlı hareket edebilen, refleksleri daha bile hızlı olan, aynı hızda düşünebilen bir adam sikimsonik bir şaka yapıp durdurulmasına şaşıyor muyuz? Tabii ki hayır. Neden biliyor musunuz?
They're all dating Batman.
Aa, hayır hayır hayır. Bununla ilgili bir şaka bile yapmayacağım. Şu aptal filmi yıllardır unutamıyorum. Zaten kimse bu espriyi anlamayacak, o yüzden sonraki bilgiye geç. Duygunun ne olduğunu bile bilmeyen Talon isimli neredeyse kusursuz denilen suikastçı sıfır sıkıntı bir adama sadece görünmesiyle bile korku duygusunun ne olduğunu mu öğretmiş? Hayır, bu bana yetmez. Bana daha ağır bir şey lazım. Böyle daha taşaklı bir şey, daha kudretli bir şey.
Say the line, Bart.
I'm Batman.
Evet, bunu da yaptı. Hem de ekip Joker toksininden dolayı inanılmaz güçlenmiş ve kendilerini tutmuyorken. Bu noktada Justice League'e kendisi dahil olsa bile yenerdi çünkü o Batman derdim ama bunu cidden yaptığını bilmeyenler şaka yaptım falan sanır. O yüzden Crisis on Two Earths'ü veya Owlman ile olan kavgasını izlemenizi şiddetle öneririm. Veya çizgi romanlardaki olaylara bakabilirsiniz. İlginç görüntülerdir kendileri.
I'm Batman, and I'm secretly in love with Superman.
Ayrıca buraya kadar izleyen varsa sana diyorum. Aa, aynen sana, şuradaki. İzlediğin için sağ ol. Bu su aygırının bir balerin gibi nasıl kainattaki her şeyi yenebildiğini tartıştığımız bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir ilham patlaması bana neden geldi veya bir daha gelir mi bilmiyorum ama bu tarz fikirlerin varsa yorumlara yaz. Gel bir konuşalım, belki onları da yaparım deyip kaçıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada unutmadan.
Fuck Batman.